Yayınıma hoş geldiniz. İran, Azerbaycan'a karşı bir tehdit videosu yayınladı. İran öyle bir mesaj verdi ki bu mesajla İsrail dese de karşıda Azerbaycan tarafı var. İran televizyonunun Aras Nehri boyunca yapılan askeri tatbikatı yayınlaması ve şöyle demeleri: Ey İsrail, gözlerini aç, bu İran ordusu Aras'ı geçeceğiz diyor. Yani şunu kastediyor. Yani İsrail olarak Azerbaycan'ı da kastediyor. Azerbaycan'ın böyle bir hakimiyetine ve Azerbaycan sınırlarında İsrail'in varlığı yalanını uydurdu, uydurdu, uydurdu ama tutturamasa da bu yalana devam ediyor. Özellikle Azerbaycan hiçbir ülkeyi hedef almayan, kendi topraklarını kurtarma derdinde olan ve devamlı haksızlığa uğramış bir devlet. Yani millet olarak da büyük acılar çektiler. Bu acılar çekilirken, Hocalı'daki nidalar yükselirken İran'dan çıt çıkmamıştı. Bir gün bile üzüntü için gözyaşı dökmemişlerdi. Ama Ermeniler toprak kaybedince değil, Ermeniler işgal ettikleri topraklardan atılmaya başlanınca İran bölünme riski, yani İran'ın bir korkusu ortaya çıktı. Türklerden çekindikleri kadar hiçbir şeyden çekinmediler. Azerbaycan şimdiye kadar ihtiyatlı davrandı. Ta ki Aliyev'in yeni yaptığı açıklama içimize su serpti aslında. Buradaki bozuk silahlarla, füzelerle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ama bilsinler ki şanlı Azerbaycan ordusunun Türkiye ile entegrasyonu, tek orduya geçişi çok müthiş bir adım aslında. İran'ın tehditleri iyiden iyiye tavana çıkarmasıyla Türkiye'den komutan ziyaretleri çoğaldığı gibi Türkiye'den evet lider düzeyinde Azerbaycan'a Sayın Cumhurbaşkanımızın ziyareti de önemli bir yer tuttu aslında. İşte bu gibi gelişmeler ve bu gibi gelişmelerin çerçevesinde gerçekten önemli ve bir o kadar kuvvetli emareler önemli bir yer tuttu. İşte gördüğünüz gibi Azerbaycan'a Arası Nehri'ni geçerek biz sizi işgal edeceğiz diyor. Öyle zor bu işler İran. Öyle kolay değil. Karşında dev bir Türk orduları var. Türkiye ve Azerbaycan orduları çok büyük ordular. Füzelerinin rampalarını her şeyi anında sarsar. Tabii ki Yunan'a karşı da teyakkuzdayız. Özellikle İran'la olası bir çatışmada Türkiye ihtiyatlı bir şekilde Azerbaycan ordusunu destekler. İhtiyattan kastım da Trakya'da önlemlerini, Ege'de önlemlerini, Akdeniz'de önlemlerini alır. Çünkü ABD'nin Yunan'la beraber pusuda beklediğini de unutmayalım.
Ama şu bir gerçek ki İran'ın batı tarafından bize karşı kullanıldığı da açık. Zengezur her ne kadar İran'ı rahatsız etse de İran'ın savaş pozisyonu alacak seviyeye gelmesi de burada bir batı organizasyonu gibi geliyor bana. Ama bizler de tabii ki teyakkuzda olacağız. Azerbaycan'ın ihtiyaçlarına gelince, Azerbaycan'ın şu anda Türkiye'nin ürettiği Hisar savunma sistemlerinden onlarca alması gerekiyor. Özellikle İran'ın füzelerini, İran'ın attığı bu füzeleri ve roketleri karşılamak için hava savunma füzelerinin yoğun bir şekilde Azerbaycan'a konuşlandırılması lazım. İkinci aşamaya gelince, özellikle İran bir saldırı düzenlemeyi ciddi anlamda ortaya koyduğunda çok güçlü bir şekilde bu adıma karşılık verilmesi lazım. Yani demek istediğim şu, çok güçlü bir şekilde ilgili hedefler vurulmalı ve bu hedefler vuruldukça tabii ki her şey çok daha anlamlı olacak. İran bu şekilde ilerlemeye çalışıp bu şekilde belli adımlar atmaya çalışsa da tabii ki bunun karşılığında çok güçlü bir şekilde karşılarında bizi bulacaklar. Evet, buradaki olaylar ve buradaki tabii ki çalışmalar, buradaki bütün bu tabii ki süreç bize şunu gösteriyor. Çok güçlü bir şekilde hazırlıklı olmalıyız. Oynanacak oyunlara, yapılacak hamlelere karşı devamlı teyakkuzda olmalıyız. Bu bizi hep dirençli ve güçlü kılacak. Aksi takdirde çok daha zor günler yaşayacağız. Bunun için ne yapmalı? Tabii ki bunun için çok yoğun bir şekilde hazırlanmalıyız. Ayrıca yeni ürettiğimiz Tayfun füzesi yakında envantere girecek. Bunun yanı sıra Kaan ve Bora füzelerimiz, Tayfun füzesi de tabii ki envantere girer girmez Azerbaycan'ımıza kazandırılmalı ve eğitimleri hızla aldırılmalı. Bu eğitimleri alan Azerbaycan ordusunun çok daha güçlü ve etkin bir şekilde İran'a caydırıcı bir güç olacağı açık. Aras Nehri'ni geçeceğiz ve Azerbaycan'a işgal için gireceğiz diyorsunuz, öyle mi? Bu iş biraz zor İran. Evet, İran o savaşta özellikle Güney Azerbaycan'a dağıtacağımız silahlarla olası bir çatışma anında bu silahlar dağıtılır ve İran içeriden büyük bir saldırıya uğrar. Çünkü Azerbaycan'a sen saldırırsan içerideki milyonları harekete geçirirsin İran. Saygılı olacaksın, oturacaksın oturduğun yerde. Öyle Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın şakası olmaz bu konularda. Türk'le savaş konusunda şaka yapılmaz. Türk'le savaş konusunda blöf yapılmaz. Türk'ü karşısına aldığın anda bunun sonuçlarına katlanırsın. Evet, bölgede Türkiye'nin özellikle İran'ın bu yayılmacı ve İran'ın batı tansanslı İsrail'e danışıklı dövüşlü duruşu gerçekten bizi tabii ki bu konuda ihtiyatlı olmaya itiyor.
Evet, şu anda çok büyük bir oyunun oynandığı dönemdeyiz. Özellikle İsrail'e yine bakın, İran aynı oyunu yapıyor. Her zaman İsrail'e karşıt konuşur ama saldırdığı ülkeler Müslüman olur veya saldırdığı yerlerde kendi milislerini kullanır. Yani burada kasıtı anladınız siz. Evet, bölgede şu anda İran'a karşı Azerbaycan ordusu tek tip ordu sistemine geçiyor. Özellikle Karabağ Savaşı'nın ikinci döneminde şehit olan komutanımızın, Azerbaycanlı bir komutanımızın tabii ki kaydı kayıtlara düştü. Aynen şunları söylüyor. Diyor ki, aynen şu sözler. Diyor ki, biz zor durumdaydık. 30 senelik tahkimat kurmuşlardı savunma hatları. Tank sayısı olarak yeteri kadar hücum edemiyorduk. Ama Türk komutanlar ve özellikle Bayraktar geldi. Yüreğimize su serptiler ve üstünlüğü geri aldık diyorlar. Yani bölgede oluşan gelişmeler bu. Şanlı Azerbaycan ordusunun artık burada büyük bir mesaj verdiği açık. Ve Türkiye'nin de özellikle Azerbaycan'ın da İran'a mesajı açık. Tebriz mesajı onları hoplatan mesaj oldu aslında. Gerçekten de anlamlı bir mesaj oldu. Bundan sonraki süreçte böyle devam edecek ve gerçekten önemli ve güzel kazanımlar ve başarılar elde etmeye devam edeceğiz. Biz Türk'üz, çekinmeyiz. Biz Türk'üz, yılmayız. Biz Türk'üz, biz başarırız. Bu konuda bizim gücümüzü görecekler, bizim gücümüzü yaşayacaklar. İnşallah bundan sonraki süreçte daha olumlu ve daha etkin dönemleri yaşarız. Bundan sonraki süreçte İran'ın bölgede yayılmacı ruhunu yayılayamayacağı ve kışkırtıcılık yapamayacağı günleri oluştururuz inşallah. Artık süreç başlamıştır. Artık start verilmiştir. Artık başarılar ve Türkiye'nin ve Azerbaycan'ın tabii ki Büyük Azerbaycan konusundaki hedeflerimiz de inşallah gerçekleşecek. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Turan. Evet, Aliyev'in Turan mesajı İran'ı iyiden iyiye çıldırttı. Aliyev dedi ki, evet dışarıdaki Türklerimizi, dışarıdaki vatandaşlarımızı kimse üzemez, onlar bizim korumamız altındadır. Bu İran'a kapak oldu. İran'a çok güzel net bir mesaj oldu aslında. Evet, bizim gücümüzü sözde değil sahada görecekler. Çok konuşan değil, iş gören tabii ki makbuldür. Evet değerli izleyenler, şimdiki programımız sona erdi ama bir dahaki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.